on iki on dört Temmuz tarihlerinde Meriç Nehri'nde gerçekleştirilen Gençler Türkiye Kupası kürek yarışlarıyla ilk kez resmi bir kürek organizasyonuna ev sahipliği yapan Edirne, kürek sporunun başkenti olma yolunda hızla ilerliyor. Türkiye'nin olimpik standartlarda hazırlanan ilk parkuru olma özelliğine sahip Meriç Nehri, şimdi de ikinci büyük organizasyonuna hazırlanıyor. on altı on sekiz Ağustos tarihlerinde Türkiye Kürek Federasyonu tarafından gerçekleştirilecek Gençler Türkiye Şampiyonası Meriç Nehri'ndeki doğal parkurda yapılacak. Yıllar önce bir hayalle çıktıkları yolda büyük başarı elde ettiklerini ve kurulan doğal parkurla kürek sporcularının yönünü Edirne'ye çekmeye başardıklarını söyleyen T E D Edirne Koleji kurucusu ve Kürek Kulübü Başkanı Nesim İba, Gençler Türkiye Kürek Kupası'nı başarıyla gerçekleştirdik. Kente gelen sporcular Meriç Nehri'ndeki doğal parkura hayran kaldılar. Şimdi sırada on altı on sekiz Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek Türkiye Şampiyonası var. İnşallah onda da yoğun bir katılım olmasını bekliyoruz. Bu vesileyle tüm sporcularımızı bu doğal parkurda kürek çekmeye davet ediyoruz dedi. Meriç Nehri'ni kürek sporuyla turizme kazandırmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirten İba, oluşturulan doğal parkurun U yirmi üç Avrupa Şampiyonası'yla birçok ulusal ve uluslararası organizasyona ev sahipliği yapacağını aktardı. U yirmi üç Avrupa Şampiyonası'nın da Eylül ayında yine Edirne'nin ev sahipliğinde yapılacağını söyleyen İba, tüm kürek sporcularını bu güzel atmosfere beklediklerini aktardı.